Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle American Truck Simulator'dayız. Tekim biraz böyle birkaç gün böyle muhtemel tek devam edeceğim. Şöyle ben hemen bir tek sefer kişi alıp anlatacağım ne olup ne olmadığını. Ee, şimdi dokuz kilometre Şu bir bakalım. Aynı kanka. Ha, buna karar veremedim. Az bir şey de yakın olsun. Şimdi şu ikisini alalım. Akşam yolculuğu severiz. İnşallah videoda bir donma falan yoktur. Çalıştıralım. Bundan önce bir video çektim de size bu ses az bir şey ses. Sabahın saat yedisinde çekiyorum bu videoyu. Ben aslında bir sinirliyim. Bir saatlik bir video çekmiştim. Onu editlemek için şey yapıyordum. O B S videoyu kastırdı maalesef. Niye bilmiyorum ama videoyu kastırdı. Çok sinir oldum. Bir saatim boşa gitti. Saat ben onu dörtten beri uğraşıyordum. dört beşten beri pardon. beş buçuk gibi oturdum ama saat şu an yedi. Ee, normalde sesim şimdi biraz kısık olabilir. Özür dilerim bu yüzden. Ee, normalde hani ekip artık video çekmeye başlamıştık dedim. Arada işte şeyli filan videolar atarız dedim. Davut'un biliyorsunuz ki İstanbul yolculuğu gelmişti. İstanbul'a gitmek zorundaydı birkaç haftalığına. O yüzden e, siz bunu izlediğinizin akşamı gidecek o. Eğer çekebilirsek izlediğinizin sabahı birkaç video çekmeye çalışacağız. Tam bilmiyorum, bakacağız. Ee, biliyorsunuz Abdülkadir'in de işi çıkmıştı, işe gidecekti o da. O yüzden ben tek kaldım. Ben tek kaldığım için video yoktu. Bugüne video yoktu. Hiç. Ee, o yüzden bir tane F S videosu çekeyim dedim. Hızlandırılmış bir montaj videosu. Maalesef O B S'in ayarları yüzünden kasmış benim, e, bütün oyunum oyunum. Saat boşuna gitmiş o. Benim oynadığım bütün her şey bir saat, bir buçuk saat bütün her şey gitmiş. Ben onun öncesinde de ayarlamıştım o Mısır'ı falan. Yani bir buçuk saat, iki saatim benim oraya gitti. Ve böyle emeğimin çöp olmasına çok sinir oldum. E, hayırlısı diyelim. Şimdi e, düşünüyordum. E, işte A T S'nin güncellemesi var bir kırk beş. Eğer istiyorsanız onu da şey yapabilirim. Güncellemesini de çekebilirim isterseniz. Ama şimdilik affedin. Çok video düşündüm. Bir iki video düşündüm. İşte güncelleme mi yapsam yoksa şey mi yapsam. Bir de bunu şu an ikiye yetiştirmeye çalışıyorum. Video saatlerini ikiye aldım. Saat altıdan kararla, kararla ikiye aldım. Ya akşamüstü şey olmuyor. Sabah alayım dedim. Şurayı da kapayalım. Heh. Ee, o yüzden e, E T S çekiyorduk hep. Biraz değişiklik olsun deyip A T S'ye gireyim dedim. Bari A T S'de bir yük götüreyim getireyim. En azından video her gün atıyorum, o şey olsun. Dediğim gibi çekebilirsek çekebilirsek e, yani sizin izlediğiniz güne çekmeye çalışacağız bir iki video. Biliyorum bugün aslında B M W videosu ya da e, Megane videosu gelecekti ama dünkü videoya çok geç başladık. Yani gecenin on ikisinde başlamıştık biz o videoyu çekmeye. Ve aşırı yorgunluk. Şimdi ben hiç uyumadım da saat en son kalkmıştım ben sabah. Dün sabah. ikide mi üçte mi yok, hatta on iki gibi de olabilir. Ben biraz yorgunum ve düşkünüm. Ee, şöyle inşallah bu video donmaz. Bu da donarsa başka bir video çekeceğiz. Yani aynı videoyu çekeceğiz de biraz O B S ayarlarını oynayacağız. Kaç saattir uyumuyorum. Ee, bir hafta rahattım çünkü ben bir haftada bayağı bir rekor bir video çekmiştim. İki haftanın şeyin yani ben nasıl diyeyim, bir haftada on dört tane video falan çekmişimdir. Günde beş günde mi ne öyle bir şeydi, tam hatırlamıyorum. Lan olmasın. beş günde bir on dört, on dört defa on beş defa video çektim. O yüzden biraz rahattım. Ee, şimdi de bu Davut'un İstanbul'a çıktıktan sonra Daha yavaşladık video konusunda. Tam başladık dedik. Bu kadar şey oldu yani. Şöyle nevi kaç hafta daha ben muhtemel tek çekeceğim. Çekebilirsem. Videolar aksayabilir bu durumda. Aksatmamaya çalışacağım. Ama bayrama çok güzel dört tane bir video var aklımda. İşte bayramla alakalı olur mu olmaz mı? İnşallah konular da şey olur. Bunları da yapabilirim. Biraz e, video stoklamam gerekiyor. Şöyle bir hafta falan stoklasam çok güzel olacak benim için. Artık E T S olur, A T S olur. Bulabilirsem Apkadir alır öyle oynarım. İşte farming düzeltirsem B S ayarlarını farming olur. Long Drive'ı ne zamandır atmıyorum. Bir hafta falan olmuştur belki de, bilmiyorum ama en son cuma mı atmıştım? Bir hatırlamıyorum. The Long Drive'ı biraz devam ettirebilirim. Ee, otobüs simülatörü, bus simülatörü belki gelebilir. Başka ne gelebilir? Ee, Minecraft daha çekmeyeceğim. Yani daha sonralarda tekrar ekip içine çeker miyiz bilmiyorum ama pek çekmeyeceğim. Ee, çünkü izlenmeler bayağı düşüşte. Çok fazla eski kanal gibi izlenmiyor. Daha çok The Long Drive ile E T S gibi izleniyor. Bakalım A T S ne olacak onu bilmiyorum. Ben şuraya geçeceğim dayı sen varsana. Öyle yani. Başka ne videosu çekebilirim bilmiyorum. Gireceğiz. Aklıma gelen bütün oyunları çekeceğiz ya. Bir tane de zombi oyunu var. Arada bir drop giriyor ama inşallah yayına bir sıkıntısı yoktur videoya. Aklımızda bir oyun var. Bilen bilir bilmiyorum ama. Oyunun adı Left, Left dört Dead iki gibi bir şeydi. Böyle bir oyun tam hatırlamam ama bunun gibi bir şeydi. Zombi oyunuydu. Zombi öldürür. Çekebilirsek Davut gitmeden onu hemen çekebiliriz belki ya da yayın da yapabilirim. Bilmiyorum. Şeklinde de yapabilirim. Çok geniş yaptık. Döndük de toparlayamadık. Ee, bunu çekebilirim. Çekebiliriz daha doğrusu da üç kişi. Kapalı mı ya? Devirmiş vallahi doğrusu. Ve dediğim gibi böyle. Saatlik, bir buçuk saatlik emeğim bitti. Gözümden yaş damlıyor resmen. Kötü oldum yani gitmesine, üzüldüm.
Hani şöyle bir yıl daha dayanabilsek bir yıl daha dayanacağız. Davut'la ben. Sistem hepimizin ortada çok kötü. Çalıştığımızda hatta YouTube'dan bir gelirimiz olduğunda inşallah güzel bir sistemler toplayıp çok güzel tam gaz devam edeceğiz. Elimizdeki ekipmanlarla ancak bu kadar gidebiliyoruz. Ee, inşallah sesim çok güzel geliyordur. Video kasmıyordur. Çok habire, habire tekrarlayacağım da. İşte böyle. Yani sabah kaç olmuş? Yedi buçuk. Siz bunu ikide izleyin yani. altıda olaydı çok akşam çekerdim ama videolar ikide yayınlanacağım için daha bunu direktmen eğer gün video çıktıysa direktmen kapak fotoğrafını yapıp yükleyeceğim bunu ikiye. Yetişebilirse, yetişebilirsem ikiye yüklerim. Böyle bir şeyler yaparım. E yavaş yavaş da sonuna gelelim derken trafik bekliyorum dayı sanki arkadan biri geliyor. Dörtlerimizi yakalım ya. Ha, şuradaki ışığı bekliyorum. Işığımızı getirdik. Sohbetler, sohbete de de getirdik. Ha, buraya mı getiriyor? Buraya nereye ki? Ha, buraya getiriyor. Tamam. Şuraya bir park edişimizi gösterelim herkese. Sizi biraz bekleteceğim ben. Park edeyim. Park edebileceğim mi ki? Neyse, çok fazla da kurcalamayalım. Böyle bitirelim. Videomuzun da sonuna burada gelelim. Ee, kanala abone olup like atıp da yorum yaparsanız çok sevinirim. Çok ihtiyacım var. Biraz morale. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Muhtemelen birkaç tane daha A T S videosu falan çeker ya da E T S çekeriz. Şeyler yaparız. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.